Evet, şu anda Adana Uluslararası Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. Herkesi bekliyoruz şu anda. Ben Cemil Sav, sanatçıların hayat hikayesi sunucusu. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Şu anda Adana Uluslararası Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. Ben Cemil Sav. Sizler için portakal çiçeği gezmek bulunmaktayım. Evet sayın seyirciler, Cemil Sav YouTube kanalıma abone olmayı dileklerimle. Hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın. Sevgiler, saygılar. Ben Cemil Sav. Adana Uluslararası Portakal Çiçeği Festivali'ndeyim şu anda. Sizler için bazı güzel insanları çekmekteyim ve Cemil Sav YouTube kanalıma abone olma dileklerimle. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgili evet değerli genç arkadaşlar, şu anda konuşmaya başladık.
Cemil Sav kanalına abone olmayı unutmayın.
YouTube kanalına.
YouTube zaten abi.
Sorma.
Cemil Sav YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Tekrar söyleyin.
Aleykümselam.
Bak değerli genç arkadaş da izleyecekmiş Cemil Sav. Afiyet olsun.
Nasıl abi?
Lokum lokum lezzet işte bu. Lezzet tadı bu.
Portakal çiçeği kanalı 83 numaradayız. Çıkıp çıkıp gelin.
83 numara, çıkın çıkın gelin sevgili dostlar, misafirler. Adana Uluslararası Portakal Çiçeği Festivali'nin içindeyiz. Görüyorsunuz portakalları. Şu anda yağmur az da olsa dindi. Görüyorsunuz Adana Portakal Çiçeği. Şu anda Uluslararası Adana Portakal Çiçeği'nin içindeyiz. İnsanlar akın akın gelmeye başladı. Görüyorsunuz sayın seyirciler. Evet, şu anda sayın seyirciler Adana Uluslararası Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. Yağmur şiddetini arttırdı. Görüyorsunuz şu anda. İnsanlar bu durumda bile geliyorlar akın akın. Şu anda bazıları da ağaç altında kendini korumaya çalışıyor şu an için. Gençler, tabii gençler başta. Görüyorsunuz şu anda insanlar ağaç altında akın akın da gelmeye başladı. Yağmur tekrar şiddetini arttırmaya başladı.
Gel sen de oku. 25 lira. Adresini yapsın. Yoksa gel zaman anladın mı? 80-90 lira.
Evet.
Evet, şu anda Adana Uluslararası Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. İnsanlar akın akın gelmeye başladı. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Başıma geçmedim. Gidip soruyor bana neyli var. Ne demek yok?
Evet, şu anda Adana Uluslararası Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. İnsanlar akın akın gelmeye başladı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu anda Adana Uluslararası Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. Görüyorsunuz arkadaşlar yoğunluğu. Bir iki saat evvel yağmur yağıyordu. Şimşek çakıyordu. Şu anda Adana'nın güzelliği bu. Şu anda güneş.
Aslan kürvem. Aslan kürvem. Nasılsın?
Evet, şu anda Adana Uluslararası Portakal Çiçeği Festivali'nin içindeyiz. Görüyorsunuz portakalları. Şu anda yağmur az da olsa dindi. Görüyorsunuz Adana Portakal Çiçeği. Şu anda Uluslararası Adana Portakal Çiçeği'nin içindeyiz. İnsanlar akın akın gelmeye başladı.
Bak arkadaşlar şimdi dur. Kayıt.